Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Kozahan'dayız. Ya biraz sonra Kozahan'ı çekeceğim. Şu anda daha bak şadırvanı görüyorsunuz da şu an şadırvan açık değil, sular açık değil. Kozahan'ı çekeceğim. Şimdi Kozahan'la ilgili de biraz bilgiler vermeye çalışacağım yani bildiğim kadarıyla. Evet, şu anda Kozahan, bak şu an girişi bu. Yani yukarıdan Ulu Cami ile, e, Ulu Cami ile Orhan Camii'nin arasından oradan yukarıdan kapıdan giriyorum şu anda. Evet, Kozahan burası. Şu anda Kozahan'a giriyoruz. Şimdi Kozahan nedir? Yani bununla ilgili biraz bilgi vermeye çalışalım. Kozahan bin dört yüz doksan iki yılında ikinci Bayezid tarafından İstanbul'da iki cami ve medresesine gelir sağlamak amacıyla yaptırılmıştır bu Kozahan. Orhan Camii ile Ulu Cami arasında geniş bir alana kurul-, kurulmuş burası. Çoğunlukla kesme taş, yer yer tuğlanın da kullanıldığı han iki katlıdır. İki katlı olup odaların önü de şeydir, açıktır yani. Şimdi, e, kırk beton kubbeden oluşmakta burası. Üst katta elli, alt katta kırk beş olmak üzere top-, toplam doksan beş odası var. Şu an üst katı çekiyorum. Üst katta bulunan odaların tamamı ipek ve ipek ürünleri satan dükkanlar olarak kullanılmaktadır. Evet, ipek ve ipek ürünleri üst kat. Üst katta güneye açılan bir kapısı ile alt katta Orhan Camii tarafına ve kuzeyinde kapalı çarşıya açılan kapıları da var. Yani bu Kozahan'ın. Kuzeye açılan büyük taş kapısı firuze çinilerle süslü. Avlusunda altı şadırvan olan kubbeli bir mescit bulunmaktadır. Şimdi biraz sonra onu göreceksiniz zaten. Evet, şu an biraz sonra onu göreceksiniz. Kubbeli bir mescit var. Şimdi günümüzde Kozahan'ın iç avlusu insanların dinlenebilecekleri ka-, kafe ve çay bahçesi olarak düzenlenmiştir. Yani burası insanların oturabileceği, çay kahve içebileceği bir yer, alt kat. Hanın mimarı Abdülula bin Pulat Şah, İnşaat ustası da Şuca bin Karaca'dır. Hanı Cedidi Evvel, Simkeş, Beylik Kervansarayı, Cedidi Amire gibi isimlerle anılan Koza Hanı eskiden olduğu gibi, e, şimdi de Bursa'nın ipek ve ticaret merkezidir. Kozahan, evet, az önce bahsettiğim mescit bu. Altı şadırvanlı mescit bu. Yani burayı görüyorsunuz. Yukarıdan çekiyorum. Evet, Kozahan şu an bu şekilde.
Yani bu bin dört yüz doksan iki yılında Bayezid tarafından yaptırılan, düşünebiliyor musunuz? Yani bin dört yüz doksan iki yılında İstanbul'daki cami ve medreselerine, e, gelir sağlamak amacıyla yapılmış burası. İki katlı. Üst katta elli, alt katta kırk beş oda var. A, doksan beş oda var yani toplamda. Bu az önce bahsettiğim altı şadırvanlı olan mescit de burası. Bakın şu anda zaten görüyorsunuz. Alt kat genelde şey olarak kullanılıyor. Çay, kahve, insanların oturup dinlenebilecekleri yer olarak kullanılıyor. Evet, şu anda görüyorsunuz zaten. Ya insanların burada vakit geçirebileceği bir yer. Oturup hem geziyorlar, insanlar geziyorlar. Oturup bir çay kahve içiyor. Evet, Koza Han şu an bu şekilde. Evet, Şadırvanlı Mescit. Bu şadırvanda tadilat var zannediyorum. Şu anda pek kullanılır durumda değil. Tadilat var. E, üst katı da şu anda görüyorsunuz. Az önce o yukarıdan çektim. O görüntüleri yukarıdan çektim üst kattan. Alt kata indim. Şimdi üst katta çektiğimde alt tarafı pek göremediniz. Yukarıda bu şemsiyeler olduğu zaman olduğu için açık. Tam göremediniz yani alt katı. Şu an alt kata indim. Dükkanları çekiyorum. Bak şurada bir çay bahçesi gibi bir şey. Bak şurada meşrubat ürünleri satıyor şimdi. Solda. Şurada sıra var. Sıra var zaten, görüyorsunuz. Meşrubat ürünleri satıyor. E, kapalı çarşının zaten yakın. Yakın. Hepsi birbirine yakın, bir yoğunluk var. Bir kalabalık var. İnsanlar buralara geliyor. Burada zaman geçiriyor, geziyor. Arkadaşlarıyla bir şeyler oturup yiyip içiyorlar. Yani burada zaman geçiriyorlar. Osmanlı eseri yani sonuçta. Osmanlı eseri. Yani bin dört yüz doksan iki yılında Bayezid tarafından yaptırılan bir yer. Ve önemli bir yer, popüler bir yer. Yani bu yıllarca zaten Bursa'da önemli yerlerden bir tanesi. Ulu Cami'ye yakın. Onun yanında Orhan Camii var. Kapalı Çarşı'ya yakın.